Hoş geldin. Tebrikler.
Çok teşekkürler. Hedefi tutturduk ya, güzel oldu.
Allah emekleri zayi etmesin. Yani iyi insan olmak her şeyin başı. Yani inşallah böyle insanlığa hizmet edecek bir branş seçiyorsun. Hakikaten güzel bir hizmet. Bunu hakikaten insanlıkla doldurarak, fedakarlıkla doldurarak, özveriyle bu işi yapacak bir insan olarak karşılığını Allah'tan bekleyecek şekilde iş yaparsak Allah rızkımızı gönderecek. İyi insan olma yolunda Allah razı olsun. Annen seni bu zor şartlar altında en iyi şekilde yetiştirdi. Çok şükür. Senin başarın bizi ziyadesiyle mutlu etti. Memleket çocuğu olmanın ötesinde komşumuzun çocuğunun olması. Hiçbir insan bir diğerinin kendinden üstün olmasını istemezmiş. Sen mi ben mi dediğinde ben dermiş. İşte eşim mi ben mi dediğinde ben dermiş. Kardeşim mi ben mi dediğinde ben dermiş. Evladım mı ben mi dediğinde evladım dermiş. Karşılıksız veren tek şey anne babadır. İçgüdüsel olarak o eğitimli eğitimsiz olsa da seni korumaya alacak, benim için en iyisini nasıl yapabilirim kaygısını taşıyacak. Öncelikle kendinin başarısı, biz tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Tabii Şehitkamil Belediyesi olarak eğitimin her noktasında destek vermeye gayret gösteriyoruz. Ana sınıfından başlayıp üniversiteye giden yolda her türlü imkanları öğrencilerimize sunmaya gayret gösteriyoruz. Tabii Serhan'ın da bu başarısı bir tesadüf değil. Kendinin de bahsettiği gibi sistemli çalışmanın neticesinde bugün Türkiye 37.'si olarak istediği bölüme girmeyi hak kazandı. Her zaman söylediğimizi burada da söyleyeceğiz. Tabii akademik başarı önemli ama bunun yanında iyi insan olma noktasında da en önemli kriterin o olduğuna inanıyoruz. Kendisi de kendisini yetiştiren ailesine teşekkür ediyoruz. Bu konuda donanımlı bir kardeşimiz. Yolu bahtı açık olsun diyorum. Allah gönlüne göre versin. İnşallah yarın nitelikli bir doktor olarak memleketimize, ülkemize, insanlığa hizmet etsin diyorum.
YKS sayısalda 37. olarak dereceye girdim. İşte bu süreçte çalışmaya başlarken yaz döneminde ve kış döneminde ağırlıklı olarak çok çalıştım. Ondan önce 11. sınıftan itibaren bir nebze çalışmam vardı. Eksiklerimi mesela kapatmak için 11. sınıftan başlamıştım. Bu şekilde düzenli bir şekilde çalışma uyguladım. Şehitkamil Belediyesi'nden de çok mutluyum. Çünkü ben bu süreçte Şehitkamil Halk Kütüphanesi, Sanat Kütüphanesi'nde kullandım. O imkanlardan da faydalandım. Ciddi anlamda çok mutluyum bu süreçte yanımıza durduğunuz için. Sağ olun, teşekkür ederim.